Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Tüm dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Ermenistan'dan Dağlık Karabağ askeri malzeme sevkiyatı bugün de aralıksız devam etti. Ermenistan'ın Laçin koridorunu kullandığı yerel kaynaklar tarafından aktarılmış. Bugün Ermenistan Başbakanı yine Rusya'ya başvurdu ki Aliyev'in dediği gibi biz ona yalvardı diyoruz. Paşinyan Putin'e bin dokuz yüz doksan yedi Rusya-Ermenistan Anlaşması'na göre Ermenistan'a sağlanan desteğe dair görüşme talebinde bulundu. Ermenistan ve topraklarının güvenliğinin sağlanması Rusya'dan resmen istendi. Bununla ilgili Rus Devlet Ajansı'nın sitesinde bir haber paylaşılmış. Yine Rusya demişken Rusya Ermenistan'a ait hasar görmüş bir Mi helikopterini onardığını duyurdu. Bununla ilgili kısa bir video paylaşılmış. Bugün Ermenistan ordusunun bırakıp kaçtığı O S A hava savunma sistemi Azerbaycan ordusu tarafından Bakü'ye sevk edildi. Yine Azerbaycan ordusunun geçen gün paylaştığı bir videoyu görüyorsunuz. Burada ilginç bir şey yok edilmiş. Buranın tam olarak Çartar bölgesi olduğunu da söyleyelim. Fakat neyin yok edildiğine dair çok sayıda tartışma var. Gelişmiş P on sekiz radarı diyen de var. Bu P on sekiz değil R dört yüz beş radyo yayın istasyonu diyen de var. Dolayısıyla kesin bir birlik olmadığını söyleyebiliriz. Artık yorum size kalmış. İncelemek isteyenler için ekrana koordinatını da yazdım. Yine Türk Kızılay'ın Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesi için İstanbul'dan yola çıkardığı ve Ordu kentine ulaşan on bir insani yardım tırı için Ordu'da bir uğurlama töreni düzenlendi. Siz de Kızılay'a bağış yapabilirsiniz. Bugün Kanada Başbakanı'ndan Charlie Hebdo yorumu geldi. İfade özgürlüğü sınırsız değildir şeklinde bir açıklama yaptı. Yine bugün Fransız Macron'dan da açıklamalar geldi. Onu özetleyelim. Müslümanların bu karikatürlerle ilgili neler hissettiğini anlıyorum. Hükümetimiz bu karikatürlerin arkasında durmuyor, desteklemiyor. İslam dininin krizde olduğunu söylediğimde karikatürlere destek verdiğim algısını oluşturmak için sözlerim çarpıtıldı şeklinde toparlamaya çalışırken yine saçma sapan konuşmuş. İslam dininin krizde olduğunu söylediğimde karikatürlere destek verdiğim algısı diyor. Büyük saçmalık. Geçen gün Fransız bakan Pakistan bizi tehdit ediyor şeklinde bir açıklama yapmıştı. Aklıma o geldi. Yine acaba bu açıklamalar ekranda gördüğünüz görüntüler üzerine olabilir mi? Yorum sizin. Bilindiği gibi Fransız malları birçok ülkede raftan indirildi. Ülkemize dönüyoruz. iki bin yılında sulak bir tarım arazisine inşa edilen sekiz katlı Rıza Bey apartmanı yaşanan depremde ne yazık ki birçok ailenin sonu oldu diyoruz. Allah rahmet eylesin. Bununla ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İzmir depremi dolayısıyla geçmiş olsun ve taziye mesajlarını ileterek yardıma hazır olduğunu bildiren tüm dost ülkelere teşekkür ediyorum şeklinde bir bildiri paylaştı. Daha doğrusu büyük ihtimalle İletişim Başkanlığı tarafından paylaşıldı.
Burada dikkat ederseniz Ukrayna bayrağının ters konulduğunu görüyoruz. Büyük ihtimalle bir hata olmuş. Yine bugün Türkiye Cumhuriyeti Savunma Bakanlığı'na bağlı Beechcraft B iki yüz görüntü uçağı İzmir'i tarayarak hasar tespit raporu oluşturdu. Bununla ilgili uçağın radar görüntüsü de İtalyan Havacılık Radar İzleme Sitesi tarafından servis edilmiş. Neden İtalyanlar servis etmiş bunu açıkçası ben de bilmiyorum. Uzmanlara göre ülkemizde A dört yüz M uçaklarının olması büyük bir öneme sahip, fakat dokuz adet var, onuncusu ise iki bin yirmi iki yılında alınacak. Büyük afetler düşünülürse çok daha fazla lazım. Azami otuz yedi tonluk yük taşıyabiliyor bu uçaklar. Türkiye'nin hedefinin yirmi altı tane olduğunu da söyleyelim, fakat yüksek maliyetler nedeniyle on adet alınabildi. Burada bir nokta yedi milyar euroya mal olacağını da söyleyelim. Yine bugün Türkiye'nin ev sahipliğinde düzenlenen Mavi Balina iki bin yirmi davet tatbikatı an itibariyle başladı. Geçen gün bu tatbikatın yapılacağını sizlere söylemiştik. Tatbikata altı ülke katılıyor. Amerika Birleşik Devletleri, Pakistan, İspanya, Romanya ve Bulgaristan. Bununla ilgili dört adet fotoğraf paylaşılmış. Yine bu olaylarla ilgili Yunan Hava Kuvvetleri'ne ait Lockheed C yüz otuz E askeri kargo uçağı Yunan adasına iniş gerçekleştirdi. Bilindiği gibi Yunanistan'da depremden etkilenen başlıca ülkelerden biri. Barbaros Hayrettin Paşa Sismik Araştırma Gemisi'nin Doğu Akdeniz'deki Selçuk bir kuyusunda olası gaz hacmi tespiti üzerine Yavuz sondaj gemisinin yola çıktığı aktarılmış. Bugün Anadolu Ajansı'nda ilginç bir gelişme paylaşıldı. Anadolu Ajansı'nın haberine göre sanal ortamda gerçekleştirilen Defense for Türkiye Güney Asya Fuarı'nda Türk firmaları Pakistan, Bangladeş, Sri Lanka ve Afganistan askeri heyetleriyle bir araya geldi. Anadolu Ajansı muhabirinin fuarı düzenleyen Kapital yetkililerinden aldığı bilgiye göre Güney Asya'da Donanma Gücü ve Gelecek Stratejiler Forumu'nda açıklamalar yapan Bangladeş Donanma Komutanı Mahbub El İslam, helikopter gemisi ve karakol botu konusunda Türk firmalarına açık olduklarını duyurdu. Afrika'ya gidiyoruz. Libya'dan bir haber aktaracağız. Libya Genelkurmay Başkanı Korgeneral Muhammed El Haddad ve beraberindeki askeri heyet Moritanya'ya bir ziyaret gerçekleştirdi. Bizzat bu ziyaret Sirte Cufra Öfke Volkanı Operasyon Odası tarafından paylaşıldı. Genelkurmay Başkanı Muhammed El Haddad'ın Moritanya Savunma Bakanı Hanan Sidi ile özel bir güvenlik anlaşması imzaladığı da aktarılmış. Yine bu ziyaret ile Libya Devleti Moritanya'nın şu anda dönem başkanlığını yürüttüğü G beş Sahel ülkeleri arasındaki iletişim kanallarını açmayı hedefliyor. Bu grupta çok sayıda ülkenin bulunduğunu söyleyelim. Örneğin Burkina Faso, Mali, Çad ve Nijer'i sayabiliriz.
Yine benzer şekilde Hafter tarafında ise Tobruk Sözde Meclis Başkanı Akila Salih bugün Mısır'a gitti. Mısır'da büyük ihtimalle Sisi ile bir görüşme gerçekleştirecek. Mısır demişken üst düzey bir askeri heyete liderlik eden Mısır Ordusu Kurmay Şefi iki ülke arasındaki ortak askeri ve güvenlik işbirliğini geliştirmek için Sudan'a resmi bir ziyarette bulundu. Sudan'ın başkenti Hartum'a gideceğini de söyleyelim. Hindistan'dan bir haber aktaralım. Hindistan Hava Kuvvetleri AWACS uçağı ile Pakistan'a ait F on altının yirmi yedi Şubat'ta Hintli MiG yirmi bir tarafından düşürüldüğünü bugün resmen doğrulamış oldu. Bununla ilgili aylar sonra Hindistan tarafından bir video paylaşıldı. Evet dostlar, tüm gelişmeleri sizlere aktardık. Yeni gelişmeler olduğunda aktarmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Je pense que ça devrait choquer chacun d'entre nous de considérer que des puissances étrangères pensent que les musulmans de France leur appartiennent. De quel droit des puissances étrangères se mêlent de nos affaires intérieures? Vous savez, bon là, c'est, bah, Monsieur Erdogan, chacun a été extrêmement choqué de ses propos, mais il y en a eu d'autres.
De quelle puissance étrangère euh, parlez-vous, Gérald Darmanin? La Turquie? La Turquie?
Regarde, je regarde le Pakistan, par exemple, qui a lancé euh, évidemment des menaces euh, à peine voilées. Mais, mais regardez euh, quelque chose qui, qui pour moi, qui, qui me passionne.
L'Arabie Saoudite? Non, parce que ce sont des pays alliés.
Bah, il faut savoir dire parfois des choses à ses alliés. Euh, la Turquie est un grand pays, c'est un grand peuple, mais il n'a pas à se mêler, euh, ce dirigeant, des affaires